Peki şimdi kıtır kıtır şu çok kolay patates tarifine geçelim mi? Ne dersiniz? Malzemeleri gelsin. Kıtır patates benim evde misafirlerim geleceği zaman uyguladığım, çok sevdiğim, çok da pratik bir tariftir. Bu tarif için baby patates kullanıyoruz. Ya da genelde bütün marketlerde mevcut patates reyonlarında aralarda böyle minikler oluyor. Bunlardan seçin ve haşlayın 20 dakika. Onun dışında taze kekik, biberiye, maydanoz kullanacağız. Kıtır kıtır onu ekmek kıtırı yapacak. Üzerine biraz kaşar peyniri ve buradan sevdiğim bütün taze otları alacağım. Biberiye inanılmaz yakışıyor. Hemen şöyle yukarıdan kesmeye başlayacağım. Burada küçük de kekiklerim kaldı. Onları da alalım. Köklerinden kestim. Kekikler daha küçük saksılarda oluyor. Onu da bardağa yerleştirdim. Hemen tersten alarak yaprakları topluyorum. Hem de bakın saksıdakiler böyle sağlam ve güçlü dallara sahip oluyor. Çok çabuk da bozulmuyor. Taze otlarımı yine incecik kıyacağım. Biberiyenin aroması çok güçlüdür. Ben çok severim. Ama istiyorsanız daha az oranda da kullanabilirsiniz. Hardal tohumlarını da dövmeyeceğim. Yerken böyle çıtır çıtır ağzınıza gelecekler. O da güzel, güçlü bir aroma verecek. Bütün taze otlar karıştırma kabına. Hemen ezicimi aldım. Karıştırma kabına ilave ediyorum. 3 büyük diş yeterli olacaktır. Hemen hardal tohumundan ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı ben sevdiğim için fazla ekledim. Biraz kaya tuzu, taze çekilmiş karabiber. Benim olmazsa olmazlarım. 2 çay kaşığı dolu dolu kırmızı toz biber. Artık burayı bitirelim. Yine biraz da top kekik ekliyorum. Ve biraz karabiber daha ekstra. Neden ikisini karıştırdınız derseniz ikisi farklı, aromaları farklı, o yüzden ilave ettim. Bol miktarda zeytinyağı ekliyorum.
İyice karıştırıyorum. Sos hazır. Artık patatese devam edebilirim. Tek yapmam gereken patatesleri ortadan ikiye bölüp karıştırma kabına göndermek. İstediğiniz kadar hazırlayabilirsiniz. İkiye böl, sosa gönder. Sosla buluşan patatesleri güzelce karıştırıyorum. İyice her yerine gelsin. Ben sosu biraz fazla hazırladım çünkü bizim bir tur patatesimiz daha var. Çok oldu mu demeyin, size verdiğim tarif, ekrana gelen tarif tam bir pakette satılıyor. Bunlar 600-700 gram için. Patatesleri karıştırırken üçüncü hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Hediyeli programlarımız tam gaz devam ediyor. Bu hediyeler sizin olsun istiyorsanız programı baştan sona seyredin lütfen. Size bir kod vereceğiz. O kod ile beraber Instagram gülşahşen.com.tr sayfasındaki son paylaşımın açıklama kısmını okuyunuz lütfen. Kodunuz ile beraber yorumlarda sizi bekliyorum. Bu hafta çok istek kaldığı için programdaki hemen hemen bütün tarifleri de tavuğunu, patatesini, iç pilavını yine sizlere özel Instagram gülşahşen.com.tr'ye yükledim. Ama ben uzun uzun izleyeceğim tüm detaylarla diyorsanız hepsi YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinde. Patatesler iyice sosa bulandı. Geldik bunları kıtır kıtır yapacak kısma. O kadar kolay ki hep ne diyorduk? Lütfen ekmeklerinizi atmayın. Artan ekmekleri temiz ve serin bir ortamda kurutup rondodan geçirin. Lezzetli ekmek kıtırlarınız, pankonuz olsun. Temiz, altı kapalı, soğuk bir tavaya ekmek kıtırını yayıyorum. Şöyle bir sallıyorum, eşitliyorum. Ocağın altı kapalı. Patatesleri yakınıma aldım. İç yüzeyleri ekmek kıtırına batacak şekilde tavama diziyorum. Hiç üşenmeden, hatta şimdi yakınıma alabilirim. Hemen sosun dibinden şöyle bir kaşık alıyorum. Patateslerin üzerine gezdiriyorum.
Yüksek ateşe aldım. Ocağın altını açıyorum. Sallaya sallaya kızartacağım. Ekmek kıtırları kızardığı anda da tarifim çoktan hazır olacak. Biz bu işlemi birkaç tur yapacağız. Ama dediğim gibi ekrana gelen tarif birebir 30 santimlik tava için uygundur. Bakalım patatesler ne durumda? Hemen şöyle bir tane alıyorum. Nar gibi kızarmışlar ve çıtır çıtırlar. Ocağın altını kapatıyorum. Peki şimdi nasıl ilerleyeceğiz? Bunları direkt servis yapacağım tabağa alıyorum. Bakın tek tek göstereyim size. Nar gibiler. Hala sıcakken üzerlerine birazcık kaşar peyniri ilave ediyorum. Aslında bunun peyniri parmesandır ama ben kaşarı tercih ettim. Peyniri ekledikten sonra biraz da maydanoz. Hemen bunlardan da üzerine ilave ediyorum. Kuzu fırında pişiyor, pilav hazır demleniyor, patates zaten hazır. Benim her şeyim hazır, kuzu eti de tahminimce çok güzel kızardı. Ne dersiniz, fırından alalım mı? Gelin gibi sardık, dikkatli bir şekilde açacağım. Çok sıcak, unutmayın. Makas yardımıyla kuzu kolu açtım. Size şöyle göstermek istiyorum. Kuzunun güzel piştiğini nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Bir kaşık alıyorum. Bakın kemikten nasıl ayrılıyor. Löp diye. Üstünü çekiyorum. Hemen şurada. Direkt bıçak da kullanmıyorum ki görün istiyorum. Bakın lokum. İşte bu yöntemle dışarıda yüksek ücret ödeyerek yediğiniz kuzu kol tandırı evinizde yapmanız mümkün. Şimdi daha fazla bozmadan bunu dikkatli bir şekilde alacağım. Kuzu kemikten hop diye ayrılıyorsa güzel pişmiştir. Hadi bakalım pilavla buluşsun. Direkt iç pilavın üzerine yatırıyorum. Şimdi burada çok lezzetli bir su var. Peki bunu ne yapacağız? Tabii ki kuzunun ve iç pilavımızın üzerine gezdireceğiz.
Şimdi son kez tekrar buradan göstermek istiyorum. Bakın kaşıkla yapıyorum. Bıçak kullanmıyorum ki yumuşacık lif lif olduğunu görün. İçine kadar kaşıkla tek hamlede inebiliyorum. Zaten kemikten şu şekilde ayrılıyor. O sebeple şiddetle ve hatta kesinlikle bu yöntemi denemenizi öneriyorum.